Görmüş olduğunuz şey güneş değil. <laughs> Ay. <laughs> Çok güzel. Hayır, güzel bir şekilde çekemiyorum. Eve gelmiş bulunmaktayım. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. <laughs> 3 tane kitap aldım. Yani asla okumayacağım kitaplar. Hayır ya, okurum okurum. Wow. İstediğim gibi olmadı. Hala çiğ yerler var, ben görüyorum.
Tabii canım.
Ben çiğ yumurta yemem.
Yemezsen bırak, ben yerim.
Kahvaltım var. Burada da gerizekalı kardeşim var. Bak ya, dur dur az dur. Ya şu güzelliğe bak ya, sabah sabah. Ya, bu kadar güzel olabilir mi insan ya? Şu güzelliğe bak. <laughs> Bana nasıl... Ablam gelmiş. Bak valizini de almış gelmiş bir de. Böyle bir kitap okuyorum. Kazanma hırsı. Hadi bakalım Tuğçe. Ayakkabısını giyiyor. Salak. Hadi bakayım, gideceksin sen.
Salak.
Git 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 git. Git evden, git git git.
Gelmeyeceğim daha, görürsün sen.
Bunları yayınlayacağım, haberin olsun.
Sen benden para istersin Zehra.
Ya şaka yapıyorum. Git. Ya uf.
Bu daha hafif bu arada.
Neyse, bir centilmenlik yapayım sen giderken.
Centilmenlik mi?
Yani işte.
<laughs> Ağzıma sokma.
Bunları yayınlayacağım.
Gerizekalı.
Tuğçe'yi yolcu ediyoruz. Gidiyor artık. Yeter o kadar kaldı.
Gidiyor artık mı?
Yeter. Gidiyor.
Artık mı 24 saat olmadı.
<laughs> Gidiyor. Yeter artık. 24 saat yeter.
<laughs>
Bensizlik nasıl Tuğçe?
Çok iyi.
Hayır, çok kötü. Sen dün akşam sürekli bana sarılmak istedin.
Çok iyi, çok iyi.
Çok özlüyorsun beni, biliyorum. Lan köpek var. Ana şuna bak lan, çok tatlı. Pembiş tasması var bir de. Aynı sen.
Ufak bir aydınlanma yaşıyoruz şu anda. Bak. <laughs> Gözümü açamıyorum. Yani 8 defa toparladığımı söyledim. Şu valizi kimse elimden almadı. Kimse. Bak topal topal yürüyorum hem de bunu taşıyorum. Bir annem bana acıdığı için çantayı aldı. Şakamda bulamam seni. <laughs> İşte haftanın 5 günü biz buraya geliyoruz. Bizim hapishane. Hadi Tuğçe git. Hadi görüşürüz. Hadi. Tuğçe gidiyor. Şura çok kapalıymış. Kapat, çok kapalıymış. Çok kapalıymış. Ne düşünüyorsun?
Sus, korkuyorum ben.
Neredesin? Rezillik.
Ya bir şey olursa, ya bir şey olursa, ya bir şey olursa anne.
<laughs> Salak. Şu adamları gerçeksin. Şöyle.
Nasıl?
Aa, ayağın bana vuruyor. Ya çık ya, ben yapacağım. Çık, sen yapamıyorsun zaten. Geri zekalı. Bak şu. <laughs> Giderim, giderim aptal. Tip ya. Tipe bak yiyeceğim. Bu ne? Eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Ya Ünlü'yü sevmiyorum diyemem ama seviyorum da diyemem. Anlatabiliyor muyum? Vay. Bu havanın güzelliği şaka mı? Neyse. Bugün ablamı gönderdik tekrardan Sinop'a. Dün akşam gelmişti. Dün akşam gelmişti. Onu gönderdik. Gitti. Hemen de yazıyor. Akşam ben seni görüntülü ararım. Anlamadık sanki. Böyle gülüyorum diye mutlu sanmayın sakın. <laughs> Yine okula geç kaldım. Şimdi size çantamı göstereceğim. Bakın iyi izleyin. Çantamda kitaptan başka her şey var. Mandalinam var, cüzdanım var, suyum var, poğaçam var. Yani kitapları buna koydum o yüzden. Benim için yemek daha önemli. Teşekkürler.
Şoka geldik. Sıla şoka girdim. Çabuk ambulans. <laughs> Künefe. Bilmiyorum.
Şaka mı?
16 mı?
Evet.
Saçmalama. Gerçekten 16. Al akşama. <laughs> Akşama. En sevdiğim bölüm burası. Bakın görüyor musunuz? Önümde hep engeller var. Hep. Bugün ilk defa okula geç kalmıyorum. Ya bir yarım saatim falan var sanırım. Demek ki ne? Demek ki bugün gün güzel geçecek. Ama önce şu balık. Minik, minik, benim minik bıdıklarımı doyurayım. Bıdıklar. <laughs> Yani diyette değilim ama ben yine de yumurtamı haşlayayım dedim. Haşlanmış yumurtaya, haşlanmış patatese bayılırım. Bayılırım. <laughs> Az önce telefonun ekranı açık kalmış. Ben de yanlışlıkla ablamı aradım. Diyor ki bütün oda uyanık şu an diyor. Yani yurtta kaldığı için. Sabah aç karnına elma yerseniz iyi şeyler oluyormuş. <laughs> Elimde elma var ama kahvemi de yaptım yani. İnşallah zehirlenmem bir şey olmaz, şu an bir tedirgin. Görüşmeyle ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hayırdır? <laughs> Bir sorayım dedim. Biz bizeyiz şurada. Beni sorarsanız çok kötüyüm. Çok, çok felaket durumlardayım. Ama anlatmayacağım. Gerek yok. Bugün coğrafya sınavı var. Ya çalıştım mı derseniz asla. <laughs> 20 dakika kaldı, inşallah geç kalmam. Elmadan sonra kahve içiyorum ya. Nasıl bir midem var diye sormayın, söyleyemem. <laughs> Evet, yine bu okul macerası başlıyor. Nasıl? Kombinin güzelliği. Sanırım kremi süresi çok fazla sürmüş. Ama bir şey olmaz. Çok güzel, çok tatlı. İşte başardım ama <laughs> birisinde sormadım, Noski'nin yerini bulmayı başardım. <laughs> Ya ışık çok. Bakın şöyle yapalım.
Yani iyi gibi gözüküyor. Tekrardan selamlar. Bugün Perşembe ve felsefe sınavı var. Asla çalışmadım yine. Yine asla çalışmadım. Bıdıklarıma bakayım. Bıdıklar. Bakın saat kaç? Gözüküyor mu? Belki gözükmüyordur. 15 kaldı. <laughs> En son diyetteydim. <laughs> Hala diyetteyim ama bozuyorum. Sanırım yine okula geç kalacağım gibi. Ama asla bu konuda endişeli değilim. Çok rahatım ya.
Delirdik yine
Şunlar gidecek. Görüşürüz. Görüşürüz. Vitaminlerimizi alıyoruz. Vitaminlerimizi alıyoruz. Su içmeden yatabiliyorum. <laughs> Okula giderken taktım ki eve döndüğümde şarj olmuş olsun. Yani nohut yapmayı bilmiyorum. Ama bir yerden esti ve yemek istedim. Ve yani bir şekilde yaptım. Tarife falan bakmadım. Sonuçları göstereceğim size. Burada da pilavım var. Hava çok güzel ama benim kameram iğrenç çektiği için gözükmüyor. Yemeğim oluyor. Yemeğim oluyor. Pilavım da oldu. Aa! Anasını elimi yaktım. Aa! Kameram. Wow! İşte Zehra'dan tarifler. İşte Zehra'dan tarifler. Ya hamaratlık desem var ya, gerçekten başka hiçbir şey söylemiyorum. Bilmediğim halde yaptım. Bilmediğim halde.
All of my friends, yeah, we're litty as hell. Run it, let's go face with the latest bands. Whole kitty gang just doing a thing. Boom, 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 clap, what the dogs can't have. Oh, meow, but a Kit Kat snack with a mouth.